Kaza D100 Karayolu Aşağı Soku mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul istikametine seyir halinde olan Burhan Özçelik idaresindeki 14 BY 094 plakalı otomobil, kırmızı ışıkta bekleyen Erdal A yönetimindeki 14S 0367 plakalı servis minibüsüne arkadan çarptı. Kazada hurdaya dönen otomobilin sürücüsü yaralandı. İhbar üzerine olay yerine 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Otomobilden sağlık ekipleri tarafından çıkarılan Burhan Özçelik ilk müdahalesinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi acil servisine kaldırıldı. Özçelik'in hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenilirken kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Araçlardan biri oraya gelmiş.
Daha da az.
Yaralı var mı?